Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte restoranttayız. Şimdi üzümlerimizi teker teker koyalım. Bu arada bu oyunu ilk kez oynuyorum sizle beraber. Bakalım. Bakalım başarılı olabilecek miyim? Ne ya? Huu. Arkadaşlar suşilere bakın. Çok güzeller. Çok güzel devriliyorlar. Evet. Bu neymiş? Temizleyeceğiz sanırım. Bir şeyler yaptık ama. Ha? Çok güzel oldu. Reklam yapalım hadi. Yeni mutfak spreyimizle <laughs> birlikte ocaklarınız tertemiz. Şimdi ise bulaşıkları yıkayalım. Bu bulaşık değil, bunu bir yok edelim. Geri dönüştürelim. Bu da değil. Bu da değil. Bu da değil. Bu, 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 bu ve bu bulaşık. Ay, tabağı gördünüz mü nereye gitti? Şimdi ise düzenlememizi istiyor sanırım. Ay. Koyamadım. Ha, böyleymiş, tamam. Çok güzel oldu. Donatlarımız rengarenkmiş. Şimdi masa mı dizmemiz gerekiyor? Evet. Oo, güzel bir garsonuz. Şimdi ise kum saati yapacağız. Ay, kum saat demişim. Böyle kumlarla arkadaşlar süs yapıyorlar. Ama restoranla ilgisini pek anlayamadım. Güzel oldu. Ha, koyacağız. Evet, güzel bir ev yaptık. Bunu da masamıza süs olarak koyarız. Oo, ananas babanas geldi. <laughs> Yine esprilerimle arkadaşlar. Devam ediyorum esprilerime. Güzel bir ananas oldu. Şimdi şeflerimizi getiriyoruz. Şöyle götürelim. Bu da böyle. Bu da böyle gitsin.
<laughs> Yeşilin yolu biraz daha uzun oldu ama olsun. Şimdi sebze suyu mu yapıyoruz? Hop, yeter bu kadar. Evet, yapabiliriz. Oldu, çok güzel oldu. Tam kıvamında yaptık arkadaşlar. Patates mi doğrayacağız? Uuu, çok güzel. Çok ince ince doğradık arkadaşlar. Çok güzeller böyle. Yarısını döktü. Of, çok güzel çevirdi. Tam bir şef. Tekrar çevirelim. Nasıl koymak o ya? Bol tuzlu. Tuz değil, maydanoz sanırım. Dereotu ya da. Güzel oldu. Dokunacakmışız. Elimize vurmasın da. Şöyle. Hamurumuz olmaya başlamış. Ekmeklik yaptık şimdi. Şimdi daha da büyüyecek. Daha büyük bir hamur olacak. Evet, başardık. Geri dönüşüm. Geri dönüşüm. Geri dönüşüm, diğerleri değil. Atamadık. Yanlış attık. Olamaz. Bir daha. Yanlış tarafa attım yanlışlıkla arkadaşlar. Bence doğru yapmıştım. Evet. Doğru. Oo, peçete katlayacağız. Çok iyi. Biraz zormuş. Tamam. Şöyle. Tamam. Bunu deneyeceğim arkadaşlar. Birazdan. Güzel olursa açıklama kısmına yazacağım. Siz de deneyin. Ne yapıyoruz? Aa, düştük. İlk bizim mi ulaşmamız gerekiyordu? Olamaz, şefliği kaçırdık. Yapabiliriz bu sefer.
Başardık. Şef olduk. Evet, şimdi yandaki şeyden yapmamızı istiyor. En altta domatesimiz var. Sonra marulumuz var. Sonra peynirimiz var. Yumurtamız var ve et sanırım, ne olduğunu pek bilmiyorum. Sonra da ekmeğimiz var. Biraz garip bir tost seçimi olmuş ama fena değil. O eziyoruz. Çok güzel oluyor. Magnolia gibi oldu. Çok güzel bu arada. Deneyin. Ezelim. Evet, şimdi içecek mi yapacağız? Nasıl yapacağız? Ha, buna basıyormuşuz. Bence şuraya kadar yeterli. Değil mi? Daha mı koyalım? Hı. Rengarenk yapalım. Çok güzel oldu. Biraz da böyle süsleyelim. Evet, mükemmel. En sevdiğim renklerden oldu. Şimdi düzenleyeceğiz sanırım. Aa, arkadaşlar asılmıyor. Asılabilir misin lütfen? Hı, teşekkürler. Evet, 20. level'la birlikteyiz. Hı, tamam, yaptım. Böyle bir oyun var arkadaşlar. Bu arada haberiniz olsun. Adını bilmiyorum. Onu da oynarım ama. Eti kıymaya çeviriyoruz şimdi. Ay, garip şekerler var ya, onlara benzedi. Bitti mi, bu kadar mıydı? Güzelmiş. Biz kasiyer mi olduk ya? Ay, yanlış oldu. Şimdi oldu. Sıradaki yemeğimiz yumurta. Yumurta. 2.99 lira. Omletmiş. Yumurta değilmiş. Kahve. Kahve istiyorum.
Krep. Krep yapalım. Oh, yetiştirdik. Sanırım o yandaki kızma süreleriydi. Aha. Nusret gibi arkadaşlar. Bence Nusretlik yapacak ama. <laughs> Evet, doğru bildim. Saça bakın arkadaşlar, gözlük falan. Tam Nusret'ti. O bol tuzlu <laughs> oldu. Neyse, devam edelim. O eğlenceli bir oyun. Huu, hepsini tam bildim. Çok iyi. Bu arada gerçekten sizle birlikte oynuyorum bu oyunu. İlk göze çarpan şu. Başka ne var? Ekmeğin şurası var. Bir de marulda bir farklılık yok. Ketçabı. Turşu turşu. Görmedim. Şimdi çekirdeklerini mi ayırıyoruz? Evet. Uhu. Güzel. Bunlar ne? Keseceğiz mi? Aa, dönüyor. Döndürdük. Tamam. Mor havuç muydu? Siyah havuç mu? Ne dönüyordu onlara? Güzel oldu. Biz sanırım sadece restoranda çalışıyoruz. Şef de değiliz. <laughs> Kasiyer de değiliz. Bilmiyorum ne olduğumuzu ama. Aa, ne oldu? Ha, şöyle. <laughs> Sandalyeyle gitti adam. Aa, şey düzenliyoruz. Tamam. Şu şekilde düzenleyelim. Sushi. Sushi. Çok güzel kesiyoruz ama biraz fazla büyük değil mi? Çok büyük oldu bence. Onları nasıl yiyeceğiz? Ya da belki yakınlaştırdığımız için olabilir. Başa döndü sanırım arkadaşlar. Bakalım. Bir sürü koyalım. Evet, başa döndü. O zaman görüşmek üzere arkadaşlar. Bir sonraki videom geliyor bugün. Bu arada daha önce çektiğim videoları da bugün gönderiyorum. Son olarak şunu da yapayım. Çok istedim. Sonrası da Honki Ponkilerle birlikte gelecek. Şu şekilde. O zaman görüşürüz.